Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün BİM ve Şok turu yapacağız. Bugün BİM aktüel günüydü. Ama cuma vaktine geldiği için büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz. Ama çekebildiğim kadarını yine sizlerle çekerim. Biz arkadaşımla hazırlandık, gidiyoruz. Markette görüşürüz.
Yumuşacık ya.
Arkadaşlar BİM'e geldik. Bugün cuma BİM aktüel günü. Şöyle Landmark kavanozlar gelmiş. Büyük boy, orta boy.
Allah Allah.
Şöyle küçük boyu. Güzel ama çok fazla büyük. Kahveler için iyi olabilir de çok ağır. Şurada baskılı su kovası gelmiş. Şöyle fiyatı. Bebek bezi ihtiyacı olanlar için. <laughs>
Çok uygun. Ne kadar acaba? Dönüşlerine
Başka ne gelmiş bugün? Havlular var herhalde. Tül perde gelmiş de. Hiç güzel değil. Yine mi kaybettin? Arkadaşlar BİM'den çıktık. Şimdi Şok'a geldik. Şok'ta da şöyle cam ürünler gelmiş. Şunun da altılı fiyatı şu şekilde. İhtiyacı olanlar için. Bu haftaki aktüel ürünler. Krep tavası mı? Şöyle. Sos tavaları gelmiş.
Alsam mı şunu ya? Benim bacım.
Ne kadarmış?
130.
Şeyler gelmiş. Şurada bak.
Bu da 89 lira.
Fırça çeşitleri. Ona da iyi diyorlar biliyor musun? Ne kadarmış o?
Fakiri. 89.
İyi.
Bu mu bu mu?
Ya şu daha mantıklı. En azından büyük krep yaparken kullanırsın. Ama bunu da yapamazsın. Bence onu al.
Kozmetik ister misin?
Şöyle plastikler var. Bardaklar. Şöyle bir sahan seti gelmiş. Şöyle arkadaşım bakıyor, iki boy.
Bir de şöyle küçük boyu var. İkili büyük küçüklü. Este markasına ihtiyacı olanlar bakabilirler. Arkadaşlar şurada Paşabahçe'nin midi borcamı var. Şok'ta. 54 lira şöyle. Bunun bende büyük boyu var. Bu midi boyuymuş. Şu şekilde şöyle saklama kabı şeklinde olanı var. Başka. Bir de şurada bir borcam daha var. Bakın şöyle yuvarlak borcam 78 lira. Bir de şöyle var kapaklı. Borcamlar var. Daha şunu da açayım sizlere göstereyim. Bakın 78 lira Şok'ta. Şöyle gayet büyük ve kullanışlı borcam markasının. Şöyle. Şurada kapaklı modeli. Buradaki modeller bu şekilde. Şu şekilde çerezlikler var. Şöyle. Fiyatları da bu şekilde. 6 kişilik bambu markasının kahve fincanı var. Arkadaşlar başka şu kahve yanı bardakları var. Yine böyle çerezlikler. Pasta tabağı. Meltem burada pasta tabağı var. Yine şurada borcam markasının şöyle bir borcamı var. Kare, kapaklı. Şurada yine şöyle pasta tabağı var. Şu şekilde borcam var bir de arkadaşlar. Yine cam kapaklı. Bakın kare cam kapaklı. Saklama kabı olarak da kullanılabilir. Şu bakliyatlar için kutular var. Bu şekilde. Şuradaki farklı şekilde bir borcam var. Şöyle var. Bu karesi. Şöyle dikdörtgeni var. Selamlar arkadaşlar. Biz şimdi eve geldik. Arkadaşım balkonuna geçtik geldikten sonra. Arkadaşım şoktan şöyle göstermiştim ya size. Sosluk tava aldı. Şöyle o da bende gül suyu aldık. Organikti bu. Şöyle bir de şey vardı. Sofra bezi vardı. Sofra bezi aldı kendisine. Sonra şöyle Sinoz'un ben size bir önceki videoda göstermiştim ya. Peeling'i. Arkadaşım da bundan aldı memnun kalınca. Bu şekilde o arkadaşımın aldıkları. Ben şoktan şöyle çorap aldım. Rengi hoşuma gitti diye aldım. Yine ben de gül suyu aldım. Ve şöyle bir maske vardı. Şu şekilde kağıt maske. Bir de kağıt maske aldım. Şimdi biraz arkadaşımla soluklanalım. Ondan sonra evime geçeceğim. Akşam yemeği için ne yaparım aklımda yok ama büyük ihtimalle biber dolması yapacağım. Size de yaparken çekerim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu şekilde biberlerimi güzelce içlerini temizledim, yıkadım ve süzdürdüm. Bugün bu seferki pazarda da şey buldum, böyle dolmalı kırmızı biber buldum. Bizim memlekette pek böyle çıkmaz.
Bir tane de böyle bir tane kalmıştı. Böyle bir tane içine attım. Bunu muhtemelen ben yerim. Severim çünkü ben kapya biberi. Şimdi bunun şey yaptım. Güzelce temizledim. Şöyle küçük boy, en küçük boy tenceremi aldım. Çünkü ben günübirlik yemek yapmayı ve artan yemekleri de çok sevmem. Hani günübirlik yaparım yemeklerimi taze taze. İki kişiyiz zaten. Hani burada benim iç harcım var. İç harcım kadarını dolduracağım. Arkadaşlar bunu da şeyden şimdi çıkardım. Buzluktan. Daha önce dolma yaptığımda iç harcım artmıştı. Onu da buzluğa aldım. Böyle siz de artan harçlarınızı buzluğa atabilirsiniz. Çıkartıp böyle pratik bir şekilde dolma yapmak, hani içi olduktan sonra hani kolay bir yemek zaten. Böyle iç harcını değerlendirebilirsiniz. Ben ne koyuyorum biliyor musunuz? Biber salçası, domates, soğan, sarımsak, şöyle maydanoz, bulgur ve pirinci ben ortak karıştırıyorum. Ve bolca zeytinyağı, ondan sonra da baharatlandırıyorum. Siz de arzunuza göre yapabilirsiniz. Şimdi başlayacağım ben bunları doldurmaya. Hadi bakalım. Ben burada bu şekilde biberlerimi doldurdum. Bu bize fazlasıyla yeter zaten. Bunu suyunu ilave edip pişireceğim. Burada da artan biberlerim var. Bu biberleri tabii ki ziyan etmiyoruz. Şimdi ben bunu buzdolabı poşetine koyacağım. Böyle yeşil bir şekilde. Hani canımız dolma istediğinde, kış ayında da canım dolma istediğinde ben kurutulmuş biberi pek tercih etmem. Canım istediğinde böyle çıkarıyorum buzluktan. Bunun donunu çözdürmeden iç harcımı yapıp dolduruyorum içlerini. Böyle hem pratik oluyor hem de lezzetli oluyor. Bunları için buzdolabı poşetine koyup buzluğuma kaldırıyorum. Bu da hazır pişmeye. Suyunu ekliyorum. Kapağını kapatacağım ve pişmeye göndereceğim. Bunları da poşete koyalım. Bakın bu şekilde hiçbir şey yapmadan direkt içini temizleyip yıkayıp süzdürüp böyle buzdolabı poşetlerine koyuyoruz. Bunu canınız istediğinde çok pratik bir şekilde kışın çıkartıp buzu çözülmeden doldurabilirsiniz. Bu şekilde size de göstermiş olayım. Şimdi bunu buzluğumuza atalım bakalım. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki daha güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.